Öfke yaşamak için tehditlere karşı doğal bir tepkidir. Öfke aslında sağlıklı bir duygu iken yıkıcı hale gelmeye başladığında problemlere sebep oluyor. Hem içsel hem de dışsal sebeplerden kaynaklanıyor olabilir. Belirli bir insana ya da bir olaya öfkelenmiş olabilirsin. Ya da öfken genel kişisel sorunlarından da kaynaklanıyor olabilir. Hatıralar veya travma canlandırıcı olaylar da öfke duygunu harekete geçirebilir. Amacın öfkeyi tamamen yok etmek değil, öfkenin yansıtılırken çevrene zarar vermesini önlemek olmalı. Çünkü öfkeyi tamamen yok etmek mümkün değil zaten. Hem de geçici bir duygu. Her insanın yaşadığı bir duygu. Önemli olan sinirlerin ve öfkenin saldırgan davranışlara dönüşmesine engel olmak. Eğer öfken gerçekten kontrolden çıkıyorsa veya ilişkin ya da hayatının diğer önemli noktalarına zarar veriyorsa bununla daha iyi bir biçimde başa çıkmak için bir psikoloğa danışmayı düşünebilirsin. Psikolog sana düşünce ve davranış biçimini değiştirecek teknikler geliştirme konusunda yardımcı olabilir. Var mı senin de öfke problemin? O kadar yaygın bir şey ki çok normal. Eğer böyle bir problemin varsa yardım almaktan lütfen çekinme. Başka bir videoda başka bir konuyla görüşmek üzere.